Şimdi programın bir akışı var. O zaten bu adı Sayın Milletvekili, zaten bu adı ismi zikredilecekti.
Siz de siz belki de yanlışlıkla
Açış konuşmasında tüm gazilerimizi saydığımız zaman sizinle polemiğe girmek istemiyorum. Başınızın tacısınız. Ama ve lakin zaten bu arada bahsedileceğinden dolayı girişte sadece ebediyete irtihal etmiş olan gazilerimiz ve şehitlerimiz diye zikrettik. Zaten onu
Hocam
Hocam, hocam, hocam,
zikrettiğimiz zaman zaten Atatürk de
ısrar ediyorsun ya, gerek yok ya.
hocam, sevgili hocam,
başımızın tacıdır.
Atatürk'ü üç kere ansan ne olur, beş kere ansan ne olur?
sev, sevgili hocam, sevgili hocam, bu cumhuriyetin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Niye böyle cevap veriyorsun ki yani?
Ve bu ülkede her saygı duruşundan önce, her saygı duruşundan önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için denir.
Tamam.
Bunu söylemek bu kadar zor geliyorsa söyleyin.
Sayın Başkanım zor gelmiyor. Yıllardan beri sunum yapıyorum. Yıllardan beri sunuculuk yapıyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
İlk defa değil.
Hatırlattığınız için teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Evet. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının anısına da İstiklal Marşımızı ve saygı duruşumuzu yerine getirmiş olduk. Bu programı da şu anda tüm intizamını yapmış olduğumuz bu polemikle e, bozmuş oldum. Size teşekkür ediyorum.
Polemiği yapan sensin hoca ya.
Evet, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam ediyorum. Tamam. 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 Sizle polemiğe girmiyorum. Tamam. Ama ama bizim bakın bizim bu ülkede Atatürk'e falan hiçbir problem yok.
yirmi tane cümleyle cevap veriyorsun yani. Bir şey söyledik, yirmi tane cümleyle cevap veriyorsun yani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.